Evet değerli dostlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün 4 Temmuz Pazar gününün maç tahminlerinde bulunacağız. Yine Norveç Ligimiz var. Euro 2020'de çeyrek final maçlarını bitirdik. Çok da güzel paralar kazandık. Copa America var. Geceleri oradan harika paralar kazanıyoruz zaten. Basketbol maçları var. Çok güzel paralar kazanıyoruz. Bunların hepsini Telegram grubumuzda yapıyoruz. Açıklama kısmındaki linkten Telegram grubumuza ulaşabilirsiniz. Katıl Telegram grubumuz var. Oraya da isterseniz üye olabilirsiniz. Vallahi çok iyi gidiyoruz. Şükürler olsun. Allah da utandırmazsa bu şekilde devam edeceğiz. Emek veriyoruz. Emeğimize karşılığını da alıyoruz. Emek vermesek öyle kolpayla bir şey yapamayız. Bir de arkadaşlar kanalımıza abone olursanız, videolarımızı beğenip yorum yaparsanız bizleri mutlu edersiniz. Daha büyük etkileşim sağlamak adına, daha da büyümek adına, sizlerle birlikte daha çok yerlere ulaşmak adına. Bunlar da küçük bir ricam olsun sizden. Size zahmet kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz bizleri mutlu edersiniz. Çok fazla uzatmadan maçlarımıza geçelim. Norveç Ligi var. Bir güzel maçlar var aslında. Yani geçtiğimiz haftaya göre daha güzel maçlar var. Geçtiğimiz hafta da Norveç Ligi bizim için güzel geçmişti. Buraya gelince şöyle yapalım. İlk maçımız Stabæk Sandefjord karşılaşması. Geçtiğimiz hafta Bodo Glimt'i yenen Sandefjord deplasman ekibi 1-0 galibiyetle Bodo Glimt'i yenmişti. Biraz sürpriz olmuştu açıkçası. Stabæk de güzel futbol oynuyor. Viking karşısındaki izledim o futbolunu. Çok güzel futbol oynamışlardı. Değerli bir maç oldu. 3-3 berabere kaldılar. Bu karşılaşmada kıran kırana bir mücadele olacaktır. Üste gitme ihtimali çok yüksek. Karşı gol var olacaktır ama ben karşı gol var tercihini aldım burada. Güzel de bir oranı vardı değerlendirmek isterseniz. İki takım da birbirine yakın takımlar. Oyun anlamında, mücadele anlamında, güç anlamında her şey birbirine yakın. O yüzden karşı gol varı tercih ettim. Güzel, keyifli bir maç olacaktır. Yine bunların hepsine canlıdan da gireceğiz. Bir diğer maçımız Haugesund Tromsø karşılaşması. Geçtiğimiz hafta Tromsø'nün maçını almayacağım buradan söylemiştim ki öyle de oldu. 0-0 berabere kaldılar. İki zorlu ekip. Tromsø'nün bir şeyleri başarması lazım artık. Yani böyle olmaz çünkü. Bu şekilde gitmesi onlar adına çok kötü. Hak ettikleri bu değil çünkü bu takımın veya da hani bizim gibi dilimize taraftarın diyelim. Çünkü güzel ve marka bir isim Tromsø o ligde. Bu karşılaşma üzerinde de şöyle söyleyeceğim. İsteyenler Tromsø gol atarını alabilirler. Tatmin edici bir oranı vardı. İsteyenlerden 2.5 üstünü değerlendirebilirler. Ben maçta gol ve gollere çıkacağını düşünüyorum. Almak isterseniz. Haugesund'da açıldığı zaman pir açılan bir takım. Güzel bir takım. Tromsø'nün de defansif hataları ve bu maçta bir şeyler yapmak istemesinden dolayı biraz baskılı oynayacağını düşünüyorum. Bir sonraki maçımız Lillestrøm Mjøndalen karşılaşması. Mjøndalen geçtiğimiz hafta kendi evinde 2-1 mağlup oldu. Ve biz de o maçtan çok güzel paralar kazanmıştık. Lillestrøm ise ligin flash takımlarından bir tanesi. Çok güzel futbol oynuyorlar. Eğer izliyorsanız zaten beğenirsiniz. Hani beğenmemek elde değil. Gerçekten de yani ne yaptığını bilen bir ekip var sahada. Ona göre de zaten puantajda yeri var. Çok güzel gidiyorlar. Nazar değmesin. Ben bu maçta şöyle söylüyorum. Yine güzel bir maç olacaktır. 2.5 üste gidecektir maç. Değerlendirmek isterseniz. İsteyenler karşı gol varında değerlendirebilirler. Mjøndalen da çünkü baskılı oynayan ekiplerden bir tanesi. Defansif hatalarını çok yapıyorlar ama hücum hattı da etkili ekiplerden bir tanesi. Ve bitmek bilmeyen bir enerjileri var Mjøndalen'ın. İsterseniz 2.5 üstünü, ben 2.5 üstünü alacağım. Dileyenler de karşı gol varını değerlendirebilirler. Bir sonraki maçımız Augsburg Rosenborg karşılaşması. Rosenborg geçtiğimiz hafta çok büyük bir sürprize imza attı. Biz ikinci yarı daha çok gol olur dedik. İlk yarı 0-0 bitti. Maçın ikinci yarısı 0-0 bitti. Yani enteresan bir karşılaşma oldu. Ve o kadar baskı oynamasına rağmen. Augsburg zaten açıldı. Eski haline tekrardan döndü. Geçtiğimiz sezondaki hallerine. <coughs> Kusura bakmayın. Açıldı. Ligin başlarında biraz sıkıntı yaşıyordu gol bölgelerinde. Gol atma sorunu yaşıyordu. Ama onlar çözüldü artık, şey değil. Bu karşılaşma üzerinde de yine 2.5 üstünü bekliyorum. Gollü bir maç bekliyorum. Rosenborg'un yiyip atacağını düşünüyorum bu karşılaşma üzerinde. Wolfsburg da kötü bir takım değil. O yüzden gol ve gollerin çıkacağını düşünüyorum. Karşı gol var 2.5 üst arasında değerlendirebilirsiniz. Molde'nin maçı vardı. Onu almadım. Geçtiğimiz hafta Tromsø'yü elemiştim. Bu hafta da Molde'yi eliyorum. O maçta sıkıntı olabilir. O yüzden de ona sadece canından gireriz. Bir diğer maçımız Strømsgodset Vålerenga karşılaşması var. Vålerenga ligin güzel ekiplerinden bir tanesi. İyi ekiplerinden bir tanesi. Strømsgodset de çok gol atıp yiyen ekiplerden bir tanesi. Bu karşılaşma üzerinde taraf bahisi olarak değerlendirmek isterseniz tekten alabilirsiniz. Maç sonucu 0'ı. Ben maçın berabere biteceğini düşünüyorum. İsteyenler de ana bahis olarak karşı gol varını değerlendirebilirler. 4 Temmuz Pazar günü Norveç Ligi maç tahminleri bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım yine bol kazançlı bir günümüz olur. Telegram grubumuza katılmayı unutmayın. Gerçekten çok güzel gidiyoruz. Hani yani bazıları gibi kolpa yapmıyoruz. İşte 1.5 kırmızı kart üstleri 5 orandan sıradaki goller, taraflar falan filan. Çünkü izleyerek veriyoruz her maçımızı. Analiz ederek veriyoruz. Öyle favori takım ya da bizde şey yok. Favori takım ya da kötü takım diye bir şey yok. Hangi takım o maç esnasında iyiyse ona göre kendi analizlerimizi yapıp Telegram grubumuza aktarıyoruz. Bu şekilde de güzel paralar kazanıyoruz. Sizleri de aramızda görmek isteriz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyoruz. Sağlıcakla hoşça kalın. Allah'a emanet olun.